Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün <clears throat> arabalar versus arabalar versus araçlar girdim. Tek başımayım. Takılıyorum öyle. Hadi yakalayalım birkaç kişi. Bu adam iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor anlayamadım. Deli deli öldü. Arkadaşlar. Aldım, aldım. Say bana say, bana say. Saydı. Sen oraya git, aç onları. Ben de geleyim yakalayayım. Gelin bana, gelin babana. Gel babana. Ya. Ne alakası var ya? Aha, önümde biri var. Alma onu, onu alma. <laughs> Aşağı düştü. Karşımda iki var. Bunlar aynı yola giriyor. Üçü de aynı yolda. Üçü de aynı yolda. Üç. Lan dümdüz gidersin sandım ya. Ne yaptı o? Nereye gidiyor? Geleceksin böyle sen. Ama oradan uçup başka yere mi gideceksin? Dümdüz devam edeceksin. Yakaladım bak tamam. Oyunu bu soktum ya. Şöyle gidelim tırla biraz uğraşalım. Tır Bey nasılsınız? Ne oldu, yakalayamadınız? Nereye gidiyor? Oo. Arkamda bir tırcık var. Tırcık. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum biliyorum. Hani yakalayamayacağınız mı beni? Yakalayın beni. Hayır ya. Çok hızlı geldim.
Hı hı. Biri geliyor. Biri geliyor, biri. İkisi de orada. İkisi, biri düştü suya. Diğeri ne yapacak? Uçuyor. Kaçıyor. Önüme çıkacak. Tamam, bu tam benlik ya. Bunu ne yaptın? Güzel. İyi gitti orada. İyi geçti. Şimdi öne çıkalım bir daha. Suya düştüm. Çıkmamıza gerek kalmadı. Daba daba du. Hı hı hı. Güzel kutumu. Aa, bu yedi yüz elliye mi düşmüş? bir K değil miydi bu? yüz elli miydi hep? Bu bir K ediyor. İzle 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 izle. Yolda yakalayamadım. Sen de var yok mu turbo? Senin turbo bitecek. O zaman ne yapacağız? Bitti bence. Mesela bu kadar şey yapamaz. Uzak duramadım. O yüzden çok güçlü sırlar. Bak ben önden gittim. Sonra turbomla bütün turboları da topladım, ona bırakmadım. O maalesef turbosuz kaldı ve bitti. Yarı yolu tükendi. Aa, biri düşmüş. Suya düşmüş. Hayır ya. Dönemedim. Dönebilsem kaçardım bundan. Bak, bak onlar oraya tünüyor. Kuş gibi oradalar sadece. Başka bir yere gitmeyi bilmiyorlar. Tek bir yer biliyorlar. Tek bir yer. Bunlar nereye gidiyor? Hangilerinin önüne çıksam? Şunların önüne çıkmaya çalışalım. Yine gidecekler. Dümdüz gidiyorlar. Hadi gidin dümdüz. Hop sen öl. Sen nasıl ölmedin? Sen nasıl ölmedin? Oyun. Alo. Oyun bey. Bu adam nasıl ölmedi? Suya düştü. Ya öldü. Yanlış yere gidiyoruz ama. Robert H. W sekiz Isara Supra. Evet. <laughs> Ya. Ya. Robert. Lan adam da şey var. Repo karakteri yapmış. Roblox'un bu yanını kimseye veremez. İstediği karakterleri yapabiliyor insanlar. Bir de oyundan oyuna değişiyor neyle takılacaklar.
dokuz, sekiz, yedi, altı. Aha. Robert karşıya. Nasıl yapacağız beyler? Uy! Korktum. Müsait gibi burası. Kamyon yine Nova bölgesine saklansam mı? Hadi fark etmiyorlar. Oyun falan. Araba. Araba. Son anda. İstesem yapamam bunu. Ya beni yakalayamazsınız siz. Şöyle bir U dönüşü çeksem zaten. Sen nereye, ben oraya. Ben bu nasıl yaşıyor? Nasıl yaşıyor? Tır sandım ya, kırmızı kırmızı. Vallahi tır sandım. Gel gel gel. Gel gel. seksen üç yapacaksın, gel. Ne yaptım lan ben? <laughs> Turbosu bitti onun ya, tıkandı. Önüme biri çıkabilir. Arkamdan biri çıktı. Sen kimsin lan? Takip ediyor mu? Hala ediyor. Benden başka kim kaldı ya? Gebersin gitsin ya. Ben sona kalmak istiyorum tek başıma. Oğlum diğer adamı yakalasanıza. Bunu tünediler ya. Şuraya bak. Burada çıkmam vallahi bak ha. Sinir etmeyin beni. Hayır ya. Adam ölmüş sandım. Tamam ben kaldım. Ne ara öldü lan adam? Baya baya sona kalmak. <clears throat> Çekişmeli geçti ya. Ne kadar da bu yedi yüz elli. Hep araba oluyor mu? Aa çıktı. O bir bak başka bir geliyor.
<laughs> Görüyorsunuz mu? Pazara gönderiyor. Fark e- ben az ya çok az fark ediyor dedim. Adam fark etti. Kaç. Ne fark etti ya da yanlışlıkla yaptı onu ya. Tır gelir mi? Geldi. Tur, tırların turbosu daha hızlı olacak ve etraftaki turbo sayısı biraz düşürülse arabaların kazanma oranı biraz azalır. Yok, çünkü ya herkes benim gibi oynasa da yakalanmaz, yakalanmayız ki. <laughs> İnmeyeceğim oğlum ben gibi. Az az pıtı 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 basa basa giderim. Bütün gün havada. Gelen var mı? Var. Bir tane var. Bir tane komşu çocuğu var. Şuradan sağa dön yapalım. Buradan da sağ yapalım. Bay bay. Çok kötü. İstediğim gibi olmadı ya. Çok kötü açısı varmış. Çok güzel denerim diye düşündüm de olmadı. Optimizasyonu düzeltmişler bana. Açalım. Evet açalım. Hmm, hadi. Hadi ambulans, hadi ambulans. Hadi ambulans. Yok ondan. Ondan yok. Olmayan bir şey galiba. Belki ondan. Üç tane var ondan. Robert, ne haber? Robert, ne haber? Hala orada oyun başladı galiba. Oo. Şöyle bir dönüşüm var benim. Şöyle. Burada bekleyeyim mi? Bütün oyun burada beklerim. Puta. Hayır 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 hayır. Hayır. Onunu. Uy.
Ya fanlarım arkamda. Arkamda biri var. Aynen aynen geldim oraya. Geldim geldim. Ben oradayım ya. Güzel. Gelmedi ya, karşımdan gelseydiler çok güzel cayacak. <laughs> Tamam. Adam suya atlıyor dümdüz. Bak bu iş. Hadi yolları değiştirelim. Ben oraya, sen oraya. Hadi. Ne oluyor lan? <laughs> Adamların kuyusuna düştüm. Biraz yerden gidelim de. Turbo lazım. Turbosuz hiçbir şey yapamayız. <laughs> Adam geri gidiyor, ben buradayım. kırk iki saniye var. otuz üç. Hadi be. Hayat gül bana. Turbo fullleyelim. on iki saniye havada kalmaya çalışırım. Çok tehlikeli bir yere giriyor da. Kazandım. Sonunda ilk defa kazandım arabayla. Bayağı zordu ama. G G yazalım. <laughs> Yazamıyorum. Hayır ya. Bu gelme. Tamam. Bir oyunun yok ama galiba. Olsa beni yakalardı. Evet, kovalayan olmadı ki. Hani? Kimse yok mu? Yine numaralarından ayrı. <laughs> Tamam. Ee, dört dakika böyle takılacağız mı? Ha, birileri suya düşüyor. Ya çok iyi geldi. Garu Karoliti. Biraz tır oynayalım. Bayağıdır oynamıyoruz. Evet, çok güçsüz ya. Aşırı güçsüz.
Robert ne haber? Ne haber be ya? Lan nasıl becerdin orayı? Uçtun ki sen. Senin turbon çok yetmez bence. Nereye gidiyorsun? Eee, ee. En fazla beş saniye fazla yaşadın. Robert. Nereye gidiyorsun? Endişe olan mı gidiyorsun? Buraya dönmezsin, oraya gidersen orada yakalarım. Orada uçmalık yer yok. Burası çok sıkıntılı bir yer. Bugün öldü. Güzel oyun sıkıyor. Çok hızlı sıkılıyorsun. Arkaya şarkı açıp oynamalık bir oyun. Benim yaptığımı yapmayın lan. Benim taktiğim bunlar. Vallahi suya atlarım, hepinizi yakalarım. Aynı bu adam gibi. üç, iki, bir doğdu. Ah be. Robert gelmiş. Robert bana geliyor. Robert yok arkamızda, üzüldüm. Üzüldüm. Buraya doğru dönmeyin bak, sıkışırım ben. Burada bir arkadaşımız var. Hep hayalimdir ya gökyüzünden tır düşmesi. Sen beni mi kesiyorsun? Evet, bu beni kesiyor. Hayır. Sonunda. Sürekli burayı dolansak aslında bir şekilde. İyi işte mesela yok orada. Ya gelse yuvarlak çizmenin şeyini bulmam lazım orada. Bir şekil yuvarlak. Evet, dolaş buraya gelsem işime gelir. O P bir yer, aşırı O P.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Vay. Optimizasyonu bayağı yapmışlar ha. Eskiden dokunmuyorduk, dokunuyorduk, dokunuyorduk, dokunmuyordu. Garip garip şeyler. Ne oluyor oğlum? on dört on üç tekrar kazanacağım gibi. bir ve son turboyu da tekrar kazandım. Oo, adam kostüme bak. <laughs> Kö- Minecraft köylü skin'i. Bak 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 bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hele gel sen sen buraya. Bak sen ben sana. Tipe bak ya. Bu son oyun olsun. Yeter ya. Güzel maçlar çıktı. Hiç troll bakayım bakalım. Yeni gelmiş o oyuna. Belli. Oynayamıyor. Hayır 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 hayır. Ben hiç sevmiyorum bunu ya. Aa, of. Şu an çok daha iyiyim az önceki duruma göre. Ha ya. Zarla zorla çıktım. Burada beklesem bana bir şey yapamamlar gibi geliyor bana. Yaptı. <laughs> Ne bileyim, üstüne uçup gider sandım. Dümdüz bastı geldi ha. Hadi. Azıcık kamyon oynayalım ve finish it koyalım. Şu adam akıllı bak, orada bekliyor dedim. Öldü, niye öldü lan, sabit durduğu için mi? Olabilir. Öyle bir ayar geçmiş yapmış olabilir. Gel P D gel dedim, önüne bile çıktı. Kim kaldı? Aha, önümüze geliyor da. Bize doğru gelecek mi? Gelmedi. Nereye gidecek? Kaçış rampasına gidiyor. Rampadan kaçmak çok kolay. Ee, ne yaptı? Oy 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 oy. R bas. R bas düzel. Garuki iyi oynuyor ha bu adam.
Ama şu an turbo aldı mı? Turbo almadıysa bitti o. Almış. Ne benim önüme düştü turbo aldı. Hayır ya, hiç düşünmedim oraya çıkacağım. Niye? Sen niye indin ki aşağı? Bu adam bizi yer gibi ya. Turbosu yok, geri iniş yaptı. Şimdi turbo aldı. Nereye uçabilir? İleride uçabileceği bir rampa yok. Buraya doğru gelir mi? Buraya gelirse uçar. Uçtu ama suya mı bana doğru mu? Hadi oğlum. Çok iyi kaçtı yine. Adam oynuyor hoca. Uçamadım ben, uçamadım. Kazandı, helal olsun. Çok güzel hareket yaptı şunu. Güzel oynadı. Benden daha iyi oynamış olabilir. Beyler bayanlar görüşürüz. Güzel oyunda. Ha, bu kadardı. Bay bay.